Tekrar merhaba. Bu bölümde semavi dinlerin bireye ve topluma katkıları nelerdir sorusuna cevap bulmaya çalışacağız. Tüm peygamberler insanları Allah'ın birliğine, peygamberlerin hidayet önderi olduklarına ve ölümden sonra sonsuz bir yaşamın beklediğine inanmaya, bu inanca bağlı olarak da dünyada hak ve kulluğu gözeterek dürüst bir yaşam sürmeye davet etmişlerdir. Peygamberlerin davetlerinin bu yönü hiç değişmemiştir. İnsanın sadece Allah'a boyun eğerek onun dışındaki hiçbir güç ve makama kulluk edilmeyeceğini bilmesi onu yüceltir. Böylece Allah'a kulluk ederek başkalarına kul köle olmaktan kurtulur. İnsanı gerçek anlamda özgürleştiren din, sadece Allah'a boyun eğilmesini isteyen tevhid dini İslam'dır. Tevhidden uzaklaşan Hristiyanlıkta, Ortaçağ Avrupa'sında rahipler ve kilisenin insanlar üzerinde uyguladıkları büyük baskı ve zulüm bu dinden uzaklaşılmasını artırmıştır. Tevhid özelliğini koruyan İslam'da Allah ile inanan birey arasında aracı bir kişi veya kurum bulunmamaktadır. Her bir Müslüman dua ve talebini, özür ve pişmanlığını doğrudan Allah'a sunabilir. Dine bağlılık, Allah'a iman, insanın yalnızlık, çaresizlik, korku ve ümitsizlik gibi yaşamı boyunca karşılaşabileceği güçlüklerle baş etmesinde ona dayanak noktası olur. Allah ile olan iletişimini ve bağını ibadet ve duası ile koruyan bireyler bunun sonucunu huzur ve mutluluk olarak bu dünyada alırlar. Peygamberler ahlaki ilke ve erdemlerin öğretilmesinde birinci derecede görev üstlenmişlerdir. Dillerde dolaşan ve dünyanın birçok noktasında uygulamaya dönüşmüş birçok güzel öğüt ve ahlaki ilke, peygamberlerden insanlığa kalan ortak mirastır. Din, sorumluluk bilincini güçlendirir, ahlaki duyguları geliştirir. Dinin temel inançlarından olan ahiret inancı, yaşam süresi boyunca bireylerin daha sorumlu hareket etmelerini destekler ve tüm davranışlarından hesaba çekilecekleri bilincini oluşturur. Bu ise daha dürüst olunmasına imkan sağlar. Din, insanın hayati sorunlarına açıklama sunar. Din, insanın nereden geldim, hayatımın gayesi nedir, ölümden sonra ne olacağım gibi tüm yaşamı kuşatan sorularının cevap kaynağıdır. Din, kişinin hayatı anlamlandırmasına katkı sağlar. Bu açıdan din, kişinin hem görünen hem de görünmeyen iç dünyasına etki eder. Din, insanın kendisi, ailesi, çevresi, arkadaşları ve tüm yaşam ve doğaya ilişkin bakış açısının temelini oluşturur. Kişinin benimsediği din, kendisi ve çevresi hakkındaki tutum ve davranışlarında belirleyici olur. Örneğin tüm hak dinlere göre yaşam sadece 60-70 yılla sınırlı ve sonrasında tamamen elementlere ayrılma ve yok olmayla sonuçlanan sınırlı bir süre değildir. Hayatı sadece bu dünyada yaşanılan sınırlı hayat şeklinde anlamak, sonrasında yokluk ve hiçlik denizinde kaybolmak insan benliğini ve hayallerini tatmin etmez. Bir diğer örnek de insanın doğaya bakışı hakkında verilebilir. İslam dinine göre tüm canlılar, bitkiler, hatta cansız varlıklar programlandıkları görevleri yerine getirerek Allah'a kulluk yapan bireylerdir. Tüm varlıkları ve doğayı Allah'ın yarattığı boyun eğmiş kullar olarak gören bir bakış açısı ve inanca sahip bir birey, canlı cansız hiçbir varlığa zarar vermemesi gerektiğini kavrar. Dinin hayata bu şekilde doğrudan etki edebilmesi için inanan bireylerin bu bilince ulaşmaları gerekli ve önemlidir. Kur'an'da sıklıkla yer ve gökteki varlıkların Allah'ı tesbih ettiklerinin söylenmesi bu bilinci oluşturmaya yöneliktir. Yunus Emre'nin "Yaratılanı severim, yaradandan ötürü" sözü bu derste söylenmiş, varlıklara bu bakışı ortaya koymuş özlü bir sözdür. Dine bağlılık ve Allah'a iman, aile ve akrabalık bağlarını destekler, bireyler arasındaki sevgi ve saygı gösterimini güçlendirir. Peygamberlerin rehberliği ile bireysel ve toplumsal hayatta huzur ve barış egemen olur. Peygamberlerin öğrettikleri ilke ve uygulamalardan uzaklaşılmasıyla dinin birey ve toplum hayatındaki etkisi zayıflar. Bu zayıflama suç ve günahların artmasına, zulüm ve haksızlığın yaygınlaşmasına, ruhi ve psikolojik bunalımların yayılmasına, aile ve toplumun zayıflamasına yol açar. Hiçbir polisiye veya teknolojik önlem Allah'tan çekinilmesi ve kuldan utanılması kadar etkili olamaz. Allah'tan çekinmeyen kişileri durdurmada polisiye tedbirler yetersiz kalır. Din, kişi ve toplumlara bir kimlik kazandırır. Din, kişinin yaşam tercihinden, yaşadığı şehrin mimarisine, sanat eserleri ve edebiyatına kadar çok geniş bir alanda etkili olur. Gerek doğuda, gerekse batıda, dünyanın her köşesinde bireyler ve şehirler üzerinde dinin etkisi gözlemlenebilmektedir. Bugün dünyanın dört bir köşesinde insanlığın ortak kültürel mirası olarak tescil edilen mimari yapılardan birçoğu cami, kilise ve havra gibi dini yapılardır. İlahi dinler bu açıdan kültür ve medeniyeti güçlendiren önemli bir unsurdur. İlahi bir dine inanmayan barbar kavimlerin kültür ve medeniyetlere zarar verdikleri, hatta yok ettikleri bilinmektedir.
Geçmişte nasıl ise gelecekte de din, kişi ve toplumlar üzerinde etkisini sürdürmeye devam edecektir. Tüketilebilecek yiyecek ve içeceklerle zararlı ve zehirli gıdalara dair insanlık hafızasındaki ortak bilginin oluşmasında da peygamberlerin katkıları bulunmaktadır. Hz. Davud'un demiri işlemesi ve Hz. Nuh'un gemi inşa etmesi gibi kendi dönemleri açısından peygamberlerin yeni teknolojileri kullanmış olmaları medeniyetin gelişiminde insanlığa olan katkıları arasındadır. Dinin kin ve nefret, intikam ve kan dökmeye sevk ettiğini ileri sürenler olmuşsa da gerçekte hak din sevgi, saygı ve nezaketi telkin eder. Zamanın ilerlemesi, bilim ve teknolojinin gelişmesiyle dinler sona erer mi sorusu sorulmaktadır. Tüm dinleri insan ürünü olarak gören anlayışlar zamanın ilerlemesi ve bilimin gelişmesiyle dinin de ortadan kalkacağını öngörmüşlerdir. Oysa insanın inanmaya temel oluşturan psikolojik yapısı zamanın değişmesi veya teknolojik gelişmeyle değişmemekte, aynı kalmaktadır. İnsanı insan yapan temel psikolojik ve duygusal yön, inancın insani dayanağıdır. İnsani yönün korunması dinin devamlılığını, dinin varlığı da insanın doğasının korunmasını desteklemektedir. Mevcut dinlerden sadece İslam, Hristiyanlık ve Budizm dünya dinidir. Yani birden fazla millet ve etnik grup tarafından benimsenmiştir. Yahudilik dahil diğer dinler belirli topluluklar ve etnik gruplarla sınırlıdır. Evrensel nitelik taşıyan üç dinden sadece İslam, hak din olma özelliğini ve özgünlüğünü korumaktadır. İslam son hak dindir ve Hz. Muhammed bu dinin peygamberi, öğretmeni ve rehberidir. İslam kıyamete kadar varlığını sürdürecektir. Hz. Peygamber'in Allah'tan aldığı vahiy bilgisini, Kur'an'ı hemen yazdırması ve koruma altına alması, sonraki Müslümanların da Kur'an'ı hem yazılı hem de ezber olarak korumaya özen göstermeleri, Allah'tan gelen son dinin tahrif olmadan korunmasını ve bu şekilde kıyamete kadar varlığını sürdürmesini garanti altına almıştır. Bizlere düşen bu emanete sahip çıkmak ve samimiyetle Allah'a kul olmaktır.